Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak 10 dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Hem Terra Classic Coin için hem USDC için önemli haberler var. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Mart ayında Binance yakımları açıklayacak. Bununla ilgili de yine önemli bir detay var. Bunları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak LUNC Coin'den başlayalım. LUNC Coin'de son 24 saatteki hacmin ne kadar düştüğünü görüyorsunuz. Bunun sebebini önceki videolarda da açıkladık. Şu anda LUNC Coin çok fazla yataya bağlamış durumda. Bu sebeple çok fazla yatırım yapan insan da yok. Yatırım yapan diye demeyelim de takas yapan diyelim. Çok fazla trade olmuyor. Bu sebeple hacim çok fazla düşmüş durumda. %20'ye varan düşüş görüyoruz şu anda. 67 milyon dolar seviyesine kadar gerilemiş durumda. Bunu LUNC Coin'de daha öncesinde de gördük. Fakat bunun sonrasında genelde LUNC Coin'de sert yükselişler görüyoruz. Bakalım önümüzdeki günlerde bunu yeniden tekrarlayacak mı? Bütün herkesin isteği ve arzusu o yönde diye düşünüyorum. Market cap 1 milyar doların üzerinde kalmayı başardı. Bunu da aslında şöyle düşünebiliriz. Çok fazla bir market cap'te düşüş olmuyor. Genelde aynı seviyelerde kalıyor. Bunu hani fiyatla orantılı gittiği için buradan fiyatın da aslında çok fazla değişmediğini görebiliriz. Şimdi USDC'ye de bir bakacağız arkadaşlar. USDC için çünkü önemli bir haberim var. Onu paylaşacağım. USDC'de hacim de yine aynı LUNC Coin'de olduğu gibi düşmüş durumda. Gerçekten azalmış durumda. 8 milyon dolarlık bir aslında komik diyebileceğimiz bir seviyeye düşmüş durumda. Sıralamaya baktığımız zaman CoinMarketCap'te de 143. sıralara kadar gerilemiş durumda. Yaz aylarında hatta Eylül-Ekim aylarında bile çok daha üst seviyelere 50. sıralara kadar hemen hemen görmüştük diye hatırlıyorum. Şu anda USDC'nin bulunduğu durum gerçekten iç acısı bir durum diyelim. Şimdi USDC'ye hazır geçmişken USDC için önemli haberimizi de paylaşalım. Şu anda USDC için inanılmaz şekilde alımlar var arkadaşlar. Çok fazla alım olmaya başladı. Görüyorsunuz %61.41'lik büyük alımlar gerçekleşmiş. Aynı zamanda %20'lik de orta seviyede alımlar, %9'luk küçük alımlar, diğer işte yüzde hemen hemen 8'lik de satışlar oluyor. %8'lik satış diyoruz. Kalan kısımda da alımlar görüyoruz. Buradaki alımları şimdi bakalım. Toplam alımlar 8.56 milyonluk USDC. Satışa baktığımız zaman da 777 binlik bir satış görüyoruz. Toplam giriş 7.7 milyon. Aslında çok fazla bir sayı değil fakat yüzdelik açısından baktığımız zaman gerçekten güzel seviye olduğunu söyleyelim. Yani USDC'de bu kadar alımların artması aslında yataya bağlamasının sebebi aynı LUNC Coin'de olduğu gibi USDC de yavaş yavaş hareket eden bir coin'e dönüştü. Bu sebeple hani bu alımların önümüzdeki günlerde sert bir patlamaya sebebiyet verebileceğini düşünüyorum açıkçası. Bunda işte USDC'nin yükselişi aynı zamanda LUNC Coin'e de yansıyacak. LUNC'daki yükseliş Luna'ya yansıyor. Bunlar hep birbirleri içerisinde dönen coin'ler. Şimdi LUNC için bir de haberimiz var. Onu da sizlerle paylaşayım dilerseniz. O da tabii ki Binance'in Mart ayındaki yakımı. Şimdi klasik kriptoyu biliyorsunuzdur belki. LUNC'la çok fazla iç içe olan insanlar genelde yabancı yatırımcıları da, yabancı işte influencerları da takip ediyorlar. Classic onlardan bir tanesi. LUNC Coin ile ilgili çok fazla paylaşım yapıyor. Genelde yakından da takip ediyor diyebiliriz. Mart ayında Binance artı LUNC patlama yapabilir. Yani Binance'in LUNC yakımları açıklanacak biliyorsunuz Mart ayında. Bu sebeple hani insanlar tamamen Mart ayına odaklanmış durumda. Şurada 2 ay kaldı. Binance'in bu yakımları açıklamasıyla birlikte LUNC Coin'de, Luna'da, kısaca Terra ekosisteminde çok büyük bir yükseliş bekleniyor arkadaşlar. Bütün LUNC piyasası şu anda tamamen Mart ayına ve Binance'e odaklanmış durumda. Binance'de biliyorsunuz Luna için bir uyarı vardı. İşte Do Kwon, yani bu coin'in sahibi tutuklama istemiyle karşı karşıya. Bu sebeple bu coin'i alırken dikkatli olun tarzında bir şey oluyor. İşte uyarı veriyor. Onun da belki kaldırılması yakın zamanda gündem olabilir. Bu ikisinin bir anda gerçekleşmesi de tabii ki bu coinlerin yükselişine sebebiyet verecektir. Şu an için sadece LUNC coin'i takip etmekte fayda var diyelim. Grafik aşamasından bakacak olursak zaten güzel bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Bir daralan üçgen formasyonu gözüküyor gibi duruyor şu anda. Tabii ki bunlar tamamen benim kendi analizlerim. Yatırım yaparken sizler kendi analizlerinizi, kendi araştırmalarınızı yaparak yatırım yapın arkadaşlar. Benim fikrim şöyle. Bu görüyorsunuz daralan üçgen formasyonunun bir alt desteği var ve bu alt destek gerçekten çok eskiye dayanıyor. Bu seviyelere kadar güçlü bir destek diyebiliriz. Bu sebeple ben eğer bu seviyeye bir tepki gelirse, bu seviyeye kadar bir düşüş gelirse, yani 17 seviyesine veya 16.800 seviyelerine bir düşüş gelirse ben buradan yukarı yönlü yeni bir yükseliş bekliyorum.
En azından bu daralan üçgenin şu an için biraz daha coin'i sıkıntısız bir şekilde ilerleteceğini, fakat bunun ucundaki patlamanın da sert olacağını ve 19 ve 21 seviyeleri benim hedeflerimin olduğunu söyleyelim. Yani bu daralan üçgen formasyonunun üstüne çıkarsa ilk olarak hedefimiz 19 seviyesi, daha da sonrasında 21 seviyelerine kadar beklentim var. Bunun ben Mart ayından önce olmasını bekliyorum arkadaşlar. Eğer tabii ki şöyle bir şey olursa, Binance işte Luna için o uyarıyı kaldırırsa bunun ben ufak çaplı bir pump yapacağını düşünüyorum. Bununla birlikte belki 19 seviyesini görürüz. Mart ayındaysa yakımların açıklanmasıyla birlikte en azından 24-25 seviyelerine kadar bir yükseliş beklediğimi sizlerle paylaşayım. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Mart ayı tamamen LUNC ayı olacak gibi duruyor. Binance'ın açıklaması, Binance'ın yapacağı yakım seviyesi bizler için çok çok değerli olmuş durumda. LUNC bu kadar yataya bağlamışken, bu kadar suskun bir hal almışken gelebilecek bütün olumlu haberler coin'e ben pozitif olarak yansıyacağını düşünüyorum. Bu sebeple yakımda yapılacak ufak da olsa işte milyarlık bir yakım gerçekten fiyata etki edecektir. Çünkü bütün piyasa gerçekten buna artık aç bir hale gelmiş durumda. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi analizlerimi ve kendi araştırmalarımı sizlerle paylaşıyorum. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.